Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün Fakir Tea and More Tea Maker, yani çay makinesi, elektrikli çay makinesi. Biz bunu daha önceden kullandık. Ee, e, tekrar alma ihtiyacı duyduk. bir nokta sekiz litre şeyi var. Bir litre çay kapasitesi var. Kutu açılışını ve kullanım kolaylıklarını, garanti belgesi çıkıyor. Çaydanlığımız çok güzel. Şimdi insanlar bazen araştırıyor. Şu şekilde. Daha önceden kullandığım bir ürün çok güzel. Sizlerle de paylaşmak istedim. İkincisini aldım bunu. İş yerim için. Kutu içeriği, kablomuz çıkıyor. Ben beyazını aldım. Yani be-, biraz daha krem bir renk çıkıyor. Şöyle daha iyi bakabilirsiniz. Ve başka bir şeyimiz çıkmıyor. Kutumuzun komple içeriği bu. Ne bekliyorduk ki diyebilirsiniz. İnsan bir hediye koyar ya. Olmaz ki. Ha, bu arada şöyle söyleyeyim size. Ee, açma, kapama, suyu kaynatma ve otomatik atma. Termostatlıdır kendisi. Otomatik atar. Bazı ürünlerde bu sistem yok. Sürekli kaynatıyor. Otomatik atma şeyi yok. Ee, susuz kalma uyarıları falan var mı? Var diye biliyorum. Hani şimdiye kadar hiç şey yapmadık, yakmadık. Çok güzel. Yani çok stabil atıyor. Her şey çok güzel. Maksimum seviyeleri ve şeyleri belli. Ee, hani başarılı bir ürün. Teşekkürler Fakir. Şöyle gösterebilirim. Fakir. Fakir tabii Türkiye'de biraz daha değişik bir isim. Umarım faydalı olmuştur. Kutu içeriği bu. Kutu içerik videosu. Montajı zaten şey değil hani. Sistemi alıyorsunuz. Üstüne koyuyorsunuz. Çayınızı demliyorsunuz. Oturması falan on numara. Hiçbir sıkıntınız yok. Güle güle kullanın. İyi günler.